Dünyanın dört bir ucundan ayrı dilleri konuşur, anlaşırız. Yeşil dallarız dünya ağacından, gençlik denen bir millet var, ondanız.
Çapulcular Tiyatro Grubu şimdi de Zenginler ve Fakirler adlı skeçiyle birlikte sizlerle olacak.
Ki.
Ya yemekte
Neden? Neden?
restoranda yer ayırtmıştım da gideriz diye düşündüm.
Efendim?
Restoranda yer ayırtmıştım da gideriz diye düşündüm.
Ya bilmiyorum ki. Neyse bakarız ya.
Yaz kızım, iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on tane kapı. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk bebeğim.
Hoş geldiniz.
Ay ne münasebet.
Ne için gelmiştiniz?
Ya sevgilim, şimdi Aşkitom'la benim tamamen kendi mamulümüz olan bir çocuğumuz var. Ama çocuk demeye bin şahit, canavar yahu canavar. Onun gelişmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Piyano kursuna yolluyoruz, bale kursuna yolluyoruz, eskrim kursuna yolluyoruz, kurs alma kursuna bile yolluyoruz.
Peki beyefendi, niye bunları bana anlatıyorsunuz?
Aa aşk Tom, Emeller tatile gitmiş. Oha filan oldum yani.
Sen takma bebeğim, emelleri de tatilde sana getiririm ben. Ya genç adam, sen şapşirik misin? Sözümü kesme, sen geleceğim oraya tabii. Ya şimdi bizim genç canavarımızın biz gelişmesini istiyoruz. Onun bir kabak çiçeği gibi büyüyüp genişlemesini, açılıp saçılmasını istiyoruz. Ama maalesef Türkiye bunun için yeterli değil. O yüzden Amerikan vatandaşlığına geçirmek istiyoruz.
Yanlış gelmişsiniz beyefendi, konsolosluk yan binada.
Aa telefonların güzelliğine bak.
Fabrikalarını kurup üzerine yapacağım hayatım. Ha bak genç adam, sen zeki birisin. Bu sektörde yükselişin var senin. Senin gözlerinde onu görüyorum. Einstein gibi bakıyorsun. Ya biz şimdi biliyoruz konsolosluğun yanında olduğunu ama minik canavarımızın yaban ellerde ismi dolayısıyla dalga geçilmesini istemiyoruz, anlıyor musun? Amerikanların pronounce'uyla Türklerin pronounce'u farklı. Yani orada varoş bir Türk ismiyle dalga konusu olur ancak canavarımız.
Peki ismini ne yapacaktınız?
Ee, Canettin'di değil mi hayatım?
Evet evet.
Canettin'imizi Jonathan yapmak istiyoruz bebeğim.
Jonathan olmaz, yabancı isim beyefendi.
Bak genç adam, Türkiye'de en çok sevdiğim iki şey ne biliyor musun? İlki senin gibi görev aşkıyla yanıp tutuşan minik sincapçıklar. İkincisi ise Türkiye'nin özgürlükler ülkesi olması. Örneğin ben bu çeki imzalayıp sana verme özgürlüğüne sahibim değil mi hayatım?
Bunu kabul edemem beyefendi.
<laughs> Anlıyorum seni mini çakal. iki sıfır daha umarım fikrin değişir sevgilim.
Bir bakalım beyefendi, bir yolunu buluruz. Kızım misafirlere bir şey ikram et.
Ben Hint usulü marine edilmiş, Afrika'nın eşsiz kakaolarından elde edilmiş. O zaman ben Türk usulü dandik bir oralet alayım.
İspanyol usulü bol karıştırılmış cappuccino.
Ona su getirin, o yaramıyor.
Sallama çay getir yavrum. Sallama çay.
Tak tak tak.
Girin.
Ey fakirler, uzak durun benden, sineklerinizi benden uzak tutun bremelum köylüler.
Aa, varoşlar.
Bir adama bak adama. Karı mıdır erkek midir belli değildir. Hele karısına gözlükleriyle kaynak yapıyor.
Yahu siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Sizin ne haddinize aşk tomla beni burada aşağılamak? Bremelum köylüler.
Versene.
İsmini ne koyacaktınız beyefendi? Ne için gelmiştiniz?
Ee, ben valla bizim karı yine üç yüz doğurmuştu. Tavşan gibi karıdır, her sene fırt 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 doğurur. Biz de bu serinin adını koymaya gelmiş.
He ağam bana köyde bakspan kezban derler.
He.
Aa, üçünü birden mi doğuruyorsunuz?
He ablası teker teker yapıyoruz.
Aa, evet yani.
Ee, bak genç adam, biz içeride parça parça yapıp dışarıda monte ediyoruz. Öyle.
Böyle.
Evet sevgilim öyle.
He abi aklımızda bulunsun belki.
Yani.
İsmini ne koyacaktınız beyefendi?
Ee, valla biz Adar, Çayan bir de Bertan düşünmüşük.
Kürtçe ismi yasak Türkiye'de.
Evet yahu kardeşim, bu ülkenin yasaları var, hukuku var. Affedersin, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı bile var yahu.
Affederim abi, affederim. O zaman abisi ne koymuştunuz ismini?
Ee, bebeğim biz Jonathan koyduk.
Jonathan?
Jonathan Çikelo.
Hanımefendi İtalyan mı?
Yok yok, İspanyol gibi durdu.
Değil mi? Böyle bir Katalan yüz ifadesi var.
Yok abi, bu Coravanlı.
Ha, ha peynirleriyle meşhur olan şu minik Anadolu kasabası.
Yok, bu çökelik.
He.
He. O zaman biz de bu serinin hepsinin adına Jonathan koyuyoruz. Aha Jonathan bir, Jonathan iki, Jonathan üç.
Cennet'in de yasak beyefendi, yabancı isim.
E abi koymuş işte ismini Jonathan.
Ya karıştırmayın arkadaşım onları şimdi. Kızım güvenlik yok mu ya?
Güvenliği çağırın.
Alo, güvenlik odaya gelir misiniz?
Ülkeyi bölmek mi istiyor anlamadım ki.
Neye böleceğiz ülkeyi?
Ya gidin sefil köylüler. Güvenlik arkadaşım, götürün bunları merkeze, öptürün orada herkese.
Abi merkeze
Ha ha ha.